O konteynerlerin üzerinden hakka hukuka aykırı paralar alınıyor. Bir borç yapılandırma anlaşması yapıldı. Vallahi bu da çıkış değil. Tuhaf, kuazi, anlaşılmayan bir durumun içerisindeyiz. İhracata dövizin sürekli yükselmesi fayda vermiyor. Merhabalar değerli dostlar, nasılsınız? Efendim 110 bini geçtik. 110 bini geçince ben bir teşekkür videosu çekmek istedim. Tabii teşekkür videosu böyle kuru kuru olmayacak. Hatırlarsanız bayramdan önce çektiğim videoda demiştim ki bu dolar kuru bizi biraz zorluyor. Daha önce gördüğü zirve işte 8.50-8.55'ti ve hacimsiz bir şekilde bayramda ne oldu? Bu 8.50'yi zorladı. Sonra bir 8.48'de kaldı. Ardından hacimsiz çıktı. Hacimsiz aşağı indi. İşte şu anda size konuşurken 8.35-65 seviyesinde. Şimdi efendim niye biz sevmiyoruz? Yani dolar kurunu ve euro kurunu çıktığını baştan hatırlatayım. Çıktığı zaman niye sevmiyoruz? Baştan hatırlatayım. Bir kere Türkiye'nin enflasyon parametrelerine döviz kurlarının birebir etkisi var. Biz buna pass-through effect, yani geçiş etkisi ya da bazılarına göre geçişkenlik etkisi. İstanbul, Ankara anlaşamıyor bazen hani tercümelerde. Ama diyelim ki işte geçişkenlik etkisi var. Bunun da sebebi ithalatımızın önemli bir kısmı, yani %85'inden biraz fazlası ham madde, aramalı, yatırım malı. Bu arada yerli girdi kullandığı halde rakipleri yabancı girdi kullanıyor ve döviz cinsinden fatura kesiyor diyor. O da dövize endeksli fatura keseyim diyen, ondan sonra bazı maalesef üreticilerle de karşı karşıya. Sadece de bu da yetmiyor. Bir de bunun üzerine gümrüklerde inanılmaz derecede mezalim uygulanıyor. Yani sanayicilere, tüccara ve inanın gümrük muameleleri uzadıkça uzuyor. İhracat yapanlar zorlanıyor. Türkiye'ye 9 milyondan fazla konteyner giriyor çıkıyor bir senede. O konteynerlerin üzerinden hakka hukuka aykırı ondan sonra paralar alınıyor ve dolayısıyla döviz kurları yükseldikçe tüm bu bahsettiğim hukuksuz ya da hukuklu maliyetler ne yapıyor? Yukarı doğru gidiyor. Yahu bundan sadece ticaret hani muzdarip olsa iyi. Futbol kulüpleri de muzdarip. Bugün baktığımızda 4 büyük kulübün borcu işte kimine göre 8,5 milyar lira, kimine göre 10 milyar liraya yaklaşmış durumda. Aslında borç almak ayıp bir şey değil. Ama tabii döviz kuruyla beraber ne oluyor? İşte üçüncü şahıslara olan borçlar, yani futbol ailesinin olan borçlar da hep euro cinsinden olduğu için artıyor, artıyor, artıyor. Ancak dediğim gibi borç almak ayıp değil. Ne ayıp olan? Şunu söyleyeyim. Borca karşılık değer yaratamamak. Yani futbol kulüplerinin varlıkları yükümlülüklerinden çok daha küçük. Hal böyleyken ne oluyor? Zarar oluşuyor. Ve Futbol kulüpleri sürekli ne yapıyorlar? Zarar fonluyorlar. Yani eski borcu yeni borçla kapat, döndür oradan gel. İşte bu yeni işte bankacılık sektörü geldi yan yana, efendim Türkiye'nin en güzide kulüplerine bir borç yapılandırma anlaşması yapıldı. Vallahi bu da çıkış değil. Çünkü pandemiyle beraber bir de gelir yaratma sorunu oldu. İşte gibi savunma ve havacılıkta oldu, ticarette oldu, hadi tekstil, gıda biraz kendini kurtarmış gibi ama birçok sektörde perakende tarafı olsun, futbol olsun, sanat olsun, kültür olsun hakikaten gelirler taş gibi aşağıya düştü. Şimdi hal böyleyken Türkiye gibi ülkelerde borçlar hep döviz cinsinden ya da dövize endeksli, ödemeler dövize endeksli. Dediğin gibi Türkiye bir hani üretim üssü olacak diye yola çıkıp tüketim üssü haline geldi ve ithalat yapmak daha kolay hale geldiği için yani bunu önlemek adına değil ama hazır fırsat bu fırsat ben daha fazla vergi toplayayım diyen idarenin efendim ilave gümrük vergileri koyarak güya sanayiyi korumaya çalıştığı tuhaf, kuazi, anlaşılmayan bir durumun içerisindeyiz. Daha demin az önce bir toplantıdan çıktım. Gümrüklerde ticaret erbabını yapılan mezalimin haddi hesabı yok. Ha bu arada gümrükçüler bir oda etrafında kendi kanunlarında yazan bir maddenin gücüyle bir oda olmaya çalışıyor ama Odalar Birliği diyor ki ya arkadaş benden başka oda olmaz diyor. Ben bir tek ben olacağım diyor. Dolayısıyla ihtisas odaları kurulup da ne yapılıyor? Yani herhangi bir çözüm yaratılamıyor. Neden? Çünkü Odalar Birliği istiyor ki işte benden başka oda birlik falan filan olmasın, her şey benim altımda olsun diyor ama sorun çözülmüyor böyle. Gümrüklerdeki sorunların bir kısmı da Odalar Birliği'nin kendi yönetimindeki ondan sonra bu alanlardan da kaynaklanıyor diyeyim. Şimdi buna acilen çözüm bulunması lazım. Ben bu arada konuşurken 8.36-38 oldu dolar. Ne demek? Yani her döviz yukarı çıktığında ne yapıyor? Bizim ekonomimize darbe veriyor, enflasyonu yükseltiyor. Ha zannetmeyin ha, döviz yükseliyor, ihracatçılar zil takıp oynuyor. Hayır. Çünkü 2007 yılında sanıyorum Oğuz Satıcı başkan, tim başkanıydı. Ondan sonra bugün saygıdeğer İsmail Gülle başkanımız var. Ondan bir önceki de Sayın Mehmet Büyükekşi'ydi. Onların da içinde bulunduğu ondan sonra bir araştırmada biz şunu keşfettik. Ben o zaman genel sekreteriydim timin. İhracata dövizin sürekli yükselmesi fayda vermiyor. Çünkü girdilerin önemli bir kısmı döviz olduğu için. Ancak dövizin sürekli düşmesi zarar veriyor.
Yani bu sürekli düşmesi derken mesela ham maddeyi, ara malını döviz cinsinden alıyor. Fakat o sırada döviz 8.55. Hatırlıyorsunuz geçen sene ne olmuştu? Alıyor, işliyor, tam işleyip satarken döviz düşüyor 7.20'ye. Ne oluyor? Zarar ediyor tabii. Şimdi dolayısıyla ihracatçının en çok şikayet ettiği şey döviz kurunun seviyesi değil, döviz kurunun istikrarı. Aslında Türk lirasının istikrarından bahsediyoruz. Hal böyleyken meseleyi şöyle toplayayım. Türkiye hala bu hani yerli ve milli diye iddia edilen çizginin çok uzağında. Yani her şeyi yerli ve milli yapmamıza da gerek yok. Yani bugün baktığınız zaman Boeing uçağının içerisinde 40 milletin, bizimki de dahil olmak üzere, Türkiye'de dahil olmak üzere ürettiği ürünler var. Ama önemli olan tasarımın yerli ve milli olabilmesi. Fakat tasarım nasıl yerli ve milli olur? Hadi o sorunun cevabını verelim. Ancak irfanı hür, vicdanı hür insanlarla, yani çarpıcı, sıra dışı, marifetli tasarımlar ortaya koymak için eğitim seviyesinin çok yüksek olması, beyinlerin özgür olması, aynı zamanda adaletin olması lazım. Adalet de mahkemedeki adalet de, biz adaletsiz bir toplumuz bir kere. Bunu kabul etmek lazım. Yani güzel iş yapanı, doğru iş yapanı hemen cezasını veriyoruz ama doğru iş olmasa da bizim istediğimiz gibi iş yapana da yol veriyoruz. Biz böyle bir tuhaf milletiz. Yani hal böyleyken sadece siyaseti suçlayarak bir yere gelemeyiz. Çünkü siyasette zaten toplumun bir aynası. Yani içimizde insanlar nasıl düşünüyorsa genel olarak, ki genel iyi bir şey değil ama genel olarak öyle düşünüyorsa siyasette aynen o şekilde ne yapıyor? Tezahür ediyor. Şimdi tasarım, marka, inovasyon, Ar-Ge, teknoloji, efendim insan kaynağının eğitimi, kritik altyapı, dijital altyapı, inovasyon falan gibi konularda bir şeyler yapabilmek, yani şöyle diyeyim size, herkesi bilgisayarla donatmakla falan olmuyor. Bir kere insanların hür düşünmesine müsaade edeceksin ve tolerans kelimesini sevmiyorum ama şöyle diyeyim, eğer bir eleştiri geliyorsa sabırlı olacaksın. Mesela biz gencimiz, yaşlımız sabırlı insanlar değiliz. Yani hemen kazanmak istiyor. Altın aldım hemen kazanacağım işte. Döviz aldım hemen kazanacağım. Niye çıkmıyor hisse senedi bilmem ne falan. Çok aceleciyiz ve bu acelemiz sebebiyle de sürekli yönetici değiştiriyoruz. Alın işte ona güzide kulüplerimizden bir tanesi çok az sürede 6 tane teknik direktör falan değiştirdi. Sonuç yok yani gördüğünüz gibi. Yani büyük bir vizyon ortaya koyamadı. O iddiayla geldi. Ondan sonra başkanı. Ondan sonra diğer taraftan baktığımızda şampiyonluğu oynayan iki takım, bir tanesinin taraftarıyım. Öyle ahım şahım muazzam bir futbolda ortaya koymuyorlar. Yani altyapıyla ilgili sıkıntılarımız var. Çünkü sabrımız yok. Yani altyapıdan oyuncu yetişecek. Efendim biz onları bekleyeceğiz, onları değerleyeceğiz, satacağız vesaire falan. Yani bu hakikaten çok ciddi bir iş kafası gerektiriyor. Hal böyleyken ne oluyor? Türkiye sürekli borçlanıyor. Niye? Çünkü varlık yaratamıyor, değer yaratamıyor. Ve ne oluyor? Borçlar değeri aşıyor.
O zaman ne oluyor? Zarar ortaya çıkıyor. Zaten bu kafayla değer üreten, kar üreten işletmelere sahip olamadığımız için işte futboldan sanayiye, oradan ticarete, oradan küçük işletmelere kadar zarar üreten mekanizmaların içindeyiz. Böyle olduğu zaman TL'nin değeri düşüyor. Yani dolar yükselmiyor aslında. TL'nin değeri düşüyor. Çünkü dünyada doların seyri şu an sakin. Bakın, bakıyorum buradan euro dolar paritesi 1.22 olmuş. Yani euro değer kazanıyor. Demek ki sıkıntı bizde. Sıkıntının bizde olduğunu kabul etmeden çözümü bulamayız. Çünkü hasta hasta olduğunu kabul edecek ki doktora gitsin ve ondan sonra doktoru dinlesin. Efendim benden bu kadar. Dediğim gibi YouTube'da 110 bini aştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde bu futbol kulüplerinin genel kurulları olacak. Başkanları değişecek ya da değişmeyecek bilmiyorum. Ama hayırlı olan bir şey yapılması gerekiyorsa aynı hataları yapan aynı kişilerle bir yere varamayacağımızı hatırlatıyor ve hepinize saygılarımı sunuyorum efendim. Çok teşekkürler.